Camiye girip çıkarken okunabilecek dua. Yüce Rabbimiz mescitleri nurunun aydınlattığı yerler olarak zikreder Nur suresinde. Allah'ın zikredildiği manevi bir atmosfere sahip camiler, mescitler, sosyal ilişkiler açısından da müminlerin en önemli buluşma mekanıdır. Buralara girerken, çıkarken ve orada bulunurken belirlenen kaidelere uyulmalı, saygınlığını zedeleyecek söz ve davranışlardan kaçınılmalıdır. Resul-i Ekrem'in bir hadisine göre adının anıldığı ve kendisine kulluk görevinin yerine getirildiği yerler olarak mescitler Allah'a en sevimli mekanlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a sığınarak ve rahmet kapılarının açılmasını dileyerek mescitlere sağ ayağı ile girer ve Allah'ın lütfunu temenni ederek çıkardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem camiye girerken ve çıkarken şöyle dua ederdi. Camiye girerken: Rabbim günahımı affet, rahmet kapılarını bana aç. Camiden çıkarken: Rabbim günahımı affet, lütuf kapılarını benim için aç.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.